Sanat denince aklınıza ilk ne geliyor? Van Gogh'un Yıldızlı Gece tablosu mu? Frank Gehry'nin Dans Eden Evi mi? Yoksa Willendorf Venüs'ü mü? Peki hiç İran halısı, Çin vazosu ya da herhangi bir müzik aleti aklınıza geliyor mu? Aslında bakılırsa sanat terimi kelimelerle ifade edilebilecek bir kavram değildir. Kullanılan malzeme ile yapım tekniğini sınırlayarak sanatı tanımlamak mümkün değildir. Fakat örneğin bir ressam için sanat yapmış olduğu tablosundan ibarettir. Fakat önemli olan onu izleyen kişinin gözlerinde uyandırdığı etkidir. Sanatın biraz tarihsel geçmişine gidelim. Orta Çağ zamanlarına gidiyoruz. üç yüz yetmiş altı Kavimler Göçü'nden İstanbul'un fethi bin dört yüz elli üçe kadarki olan süre Orta Çağ'ı yansıtır. Bu dönemde kilise ve devletin egemenliğindeki çalışmalar, eğitim ve öğretimler skala adı verilen atölyelerde yapılıyordu. Ustalar öğrencilerini atölyelerde yetiştirirken geleneklere bağlı olarak tüm bilgi birikimlerini bir sonraki nesle aktarıp eğitimin ve öğretimin devamlılığını sağlıyorlardı. Atölyeden çıkan her bir ürün, altın bir mücevher ya da güzel bir tablo, güzellikleriyle değil de taşıdıkları geleneklere olan bağlılıkları ile iyi ya da kötü olarak nitelendiriliyordu. Yani üretilen ürün ne kadar gelenekselse o kadar güzeldi. Ayrıca üretilen ürünler birey olarak değil de topluluk olarak değerlendiriliyordu. bin dört yüzlü yıllara gelindiği zaman İtalya'nın Floransa şehrinde yeni bir akım gelişmeye başlamıştı. Rönesans hümanizmi. Bu akım insanı evrende tek ve en yüce değer sayan, insanı geliştirme ve yüceltme amacını güden düşünceydi. Bu düşünceyle kilise ve devlet baskısına dayanan Ortaçağ zihniyetine karşı çıkan bir akımdı. Bir grup sanatçı bireysel yaratıcılığın kolektif üretimden üstün olduğunu savunup çalışmaların bireysel olarak yorumlanması gerektiğini düşünmüşlerdi. Bu başkaldırıdan sonra bin beş yüzlü yıllarda Giorgio Vasari en mükemmel ressamların, heykeltıraşların ve mimarların hayatları adlı kitabını yayınladı. Bu kitap dönem sanatçılarından bahsediyordu. Bu sayede resim, mimari ve heykel sanatı önem kazanmaya, popülerleşmeye başlamıştı. Artık ressamlar, mimarlar ve heykeltıraşlar hümanizmi benimsemiş, sanatlarını kendilerince yorumlayıp geleneklerin tamamen dışına çıkmışlardı.
Peki halı dokumacılığı, ahşap oymacılığı veya ziynet eşya yapan sanatçılara ne olmuştu? Onlar artık toplum gözünde tamamen zanaatçı olarak değerlendirmeye başlanmışlardı. Onlara göre çalışmaları gelenekleri korudukları için değerliydi. Amaçları zaten yenilik yapmak da değildi. İhtiyaçları doğrultusunda ürünler ortaya çıkartmayı amaçlıyorlardı. Önemli olan kilise ve devlet etkisi altında üretimlerine devam etmekti. Özet olarak şunları söylemek doğru olur diye düşünüyorum. O zaman zanaatçılar için ihtiyaçları duyulan ürünleri üretirken hep aynı ürünleri bir amaç gütmeksizin ürettiklerini söyleyebiliriz. Sanatçılar ise toplumsal bir tepkiyi, kendi kişisel sorunlarını, objelerini yansıtırken bir anlam yüklemeyi amaç ediniyorlardı. Aslına bakılırsa sanat ve zanaat kavramlarına takılmayı bırakıp estetik anlayışa ve bizlere bıraktıkları etkiyle güzel sanatlar kavramı çatısı altında tüm sanat ve zanaat eserlerini toplayıp bir bütün olarak yaklaşmak daha doğru olacaktır. Güzel sanat, kişinin elinin, aklının ve kalbinin birlikte hareket ettiği şeydir. John Ruskin.